Memurlar Haber kanalından hepinize merhabalar arkadaşlar. Son dakika gelişmesiyle sizlerle birlikteyiz. Bizim flash haberlerimiz meşhurdur biliyorsunuz arkadaşlar. Kanalı müdavimiyseniz. Az önce arkadaşlar Cumhurbaşkanı Erdoğan imzasıyla kamu çalışanlarına güzel bir haber geldi arkadaşlar. Resmi tatil 9 gün oldu. Evet arkadaşlar. Ramazan bayramı tatili 9 güne çıkarıldı. Şimdiden resmi yazı geldi. Evet, resmi yazıya bakalım birlikte. Dağıtım yerlerine diyor 14.4.2020 tarihli ve 30.454 sayılı resmi gazetede yayınlanan 2021'e 8 sayılı genelge. Bilindiği üzere ilgili genelge ile COVID-19 salgının ülkemizde yayılımının en aza indirilmesi amacıyla çalıştırılma biçimine bakılmaksızın kamu kurum ve kuruluşlarında çalışanların uzaktan çalışma, dönüşümlü çalışma gibi esnek çalışma yöntemlerinin uygulanabileceği düzenlenmişti. Salgınla mücadele amacıyla alınan ilave tedbirler göz önünde bulundurularak uygulamada herhangi bir aksaklığa meydan verilmemek suretiyle ilgili genelgede yer alan esnek çalışma yöntemlerine titizlikle uyulması. 30 Nisan 2020 tarihi itibariyle sağlık, güvenlik, acil çağrı gibi kritik görev alanları hariç olmak üzere hizmetlerin asgari personelle yürütülmesi. Yani arkadaşlar sağlık, güvenlik, acil çağrı gibi kritik görevler hariç esnek çalışmaya gidiliyor. Yani bir gün gelip bir gün gitmeyebilirsiniz ya da eski düzene geçiliyor arkadaşlar yani. Yine hizmetlerin yürütülmesi için asgari personel bulundurması kaydıyla kamu kurum ve kuruluşlarında tüm çalışanların 10 Mayıs 2020 Pazartesi, 11 Mayıs 2020 Salı günleri tam gün, 12 Mayıs 2020 Çarşamba günü yarım gün idari izni sayılmaları diyor. Zaten arkadaşlar Pazartesi Salı resmi tatil yapıldı. Çarşamba yarım gün tatil. Zaten ondan sonra da Ramazan bayram geliyor. Yani komple 9 gün tatil edildi arkadaşlar. Bilginiz olsun. Sayın Cumhurbaşkanlığımıza uygun görülmüştür diyor. Kamu kurum ve kuruluşlarının yöneticileri tarafından gerekli tedbirlerin alınması hususunda bilgilerini ve gereğinizi arz ve rica ederim diyor. Metin Kıratlı İdare İşler Başkanı arkadaşlar. Cumhurbaşkanı Erdoğan imzasıyla geldi. Dağıtım bakınız bütün bakanlıklara her yere gidiyor arkadaşlar. Yargıtay, Danıştay, Sayıştay, Hakimler, Uyuşmazlık Mahkemesi, Anayasa Mahkemesi, Cumhurbaşkanlığı bağlı ilgili kurum ve kuruluşlar, bakanlıklar, bakanlıkların alt birimleri, belediyeler, valilikler, İçişleri Bakanlığı her yere gitti arkadaşlar yazı. Resmi yazı az önce aldık, biz de hemen videolaştırdık arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bu resmi yazıya ulaşmak isterseniz arkadaşlar videonun altına linkini koydum. Direkt tıklayıp da bu resmi yazıya ulaşabilirsiniz. Bilginiz olsun. Son bir dipnot olarak ekleyeyim, sonra videoyu bitireyim arkadaşlar. Bu aralar çok fazla iş ilanı var. Memurlarhaber.com web sitesini sık sık ziyaret ediniz. Çok fazla iş ilanı var. Hatta yeni iş alımları geldi arkadaşlar, bilginiz olsun. Çok fazla iş ilanı var. Memurlarhaber.com web sitesini sık sık ziyaret ediniz. Videonun altına linki var. Direkt tıklayıp iş ilanlarına ulaşabilirsiniz. Hayırlı uğurlu olsun 9 günlük resmi tatil. Kalın sağlıcakla arkadaşlar.